Arkadaşlar merhabalar. Orta Doğu'da gerçekten çok ilginç, çok enteresan olaylar oluyor. İsrail bir türlü bakın durdurulamıyor. Çok enteresan gelişmeler, önemli gelişmeler var. Bu nedenle karşınızdayım. Ne oldu? İran'da, İran'ın başkenti Tahran'da Hamas'ın üst düzey büro şefi İsmail Heniye öldürüldü. Bir suikast sonucu öldürüldü. Şimdi bu gerçekten Orta Doğu'daki tüm dengeleri değiştirebilecek nitelikte. Dün gece yarısı saat 12'den sonra 00'dan sonra size bir video analiz yapmıştım. Ve ilk kez bu saatte bir video atmıştım ve demiştim ki artık İsrail tüm çizgileri aştı. Orta Doğu'da sıra kimde? Her an her şey olabilir. Şimdi burada hani ben demiştim demeye getirmek istemiyorum ama Lübnan saldırısı öncesinde de lütfen Lübnan'ı terk edin, daha doğrusu başkent Beyrut'u terk edin diye bir video analiz yapmıştım. Ve Orta Doğu'daki bütün okumaları bir araya getirdiğinizde İsrail'in gerçekten artık tüm kırmızı çizgileri aşarak yapamayacağı hiçbir şeyin olmadığını sizlere ifade ettim. Çünkü uluslararası hiçbir kanunu, tüzüğü, nizamı tanımıyor. Her şeyi yapabileceğini, her yetkinin kendisinde olduğunu her seferinde gösteriyor. Şimdi İsmail Haniye, yani Hamas'ın üst düzey siyasi büro şefi, çok önemli bir konum ve daha önce başbakanlık yapmış birisi ve Hamas için gerçekten simge isimlerden birisi. İran'ın başkenti Tahran'da uğradığı suikast sonucu hayatını kaybetti. Bu suikastı düzenleyenin kim olduğunu artık tartışmaya gerek yoktur. Çünkü İran devrim muhafızlarından yapılan açıklamada Siyonistlerin hava saldırısında öldürüldüğü ifade ediliyor. Şimdi bu suikast ne anlama geliyor? Kime ne mesaj verildi? Burada açık net söylüyorum, Türkiye'ye çok önemli mesaj var. Yani buradaki mesajların en önemlilerinden birisi Türkiye'ye verildi. Bu İsmail Heniye suikastı ile birlikte neden olduğunu, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İsmail Heniye ile olan ilişkileri ve Ankara'ya iki kez 2023 ve daha yakın bir zamanda 24 Nisan'da gelmesi çok ilginç sonuçları da olabilecek bir nitelikte ve Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın İsmail Heniye ve Hamas için söyledikleri ve bunun akabinde yapılan suikast girişimi. Evet, suikast Tahran'da oldu ama emin olun en büyük mesajla Türkiye'ye verildi. Neden olduğunu söyleyeceğim. Şimdi tabii ki İsmail Heniye dedim ki çok önemli bir isim. Hamas'ın üst düzey siyasi lideri ve Tahran'da düzenlenen, hele hele bakın bir egemen devletin, işte İran gibi bir devletin başkentinde bir suikast düzenleniyor ve Hamas'ın en önemli kişisi burada maalesef şehit ediliyor, katlediliyor ve dolayısıyla dünyada şu anda hiçbir ses yok. Niye? Çünkü fail belli. Başka birileri olsa, mesela Türkiye işte efendim böyle bir olay yapsa, başka bir devlet böyle bir olay yapsa bütün dünya ayağa kalkar. Niye? Hemen şunu söyleyeyim. Yani Hamas'ın niteliği, işte Gazze'de yapılan seçimde başa gelmesi, Yasal bir örgüt olarak kurulması. Son dönemde İsrail evet tırnak içerisinde terör örgütü olarak nitelendirdi vesaire filan ama tabii ki oradaki durum çok farklıydı ve dolayısıyla ailesini de öldürmüşlerdi. Hatırlayın, şimdi İsmail Haniye'nin 3 oğlu ve 4 torunu da 10 Nisan 2024'te Gazze'de öldürüldü. Şimdi bütün bir aile yok ediliyor. Bakın, bütün bir aile yok ediliyor ve en önemlisi de Hamas'ın gelecekte liderliğine oynayan, hatta Filistin'in liderliğine oynayan bir kişinin ortadan kaldırılması. İsrail ne demişti? İsrail, Katar ve Suriye'de, mesela düzeltiyorum, Katar ve Türkiye'de Hamas'ın üst düzey yöneticilerine suikast düzenleyeceğiz. Kim demişti? İsrail İçişleri Örgütü, yani istihbarat örgütü Şimbet açık net şekilde bunu söylemişti ve Türkiye ile Hamas arasında bir efendim işte mesafe olması gerektiğini, Türkiye'nin Katar'ın Hamas'a destek verdiğini söylediler. Ve bu sürece geldiğimizde, yani suikast öncesinde Türkiye'nin Hamas'la olan ilişkileri ve bütün dünya Hamas'ı terör örgütü olarak ilan ederken Türkiye'nin meşru bir örgüt olarak, Filistin'in temsilcileri olarak lanse etmesi de önemliydi. Şimdi baktığımız zaman burada 17 Nisan, mesela 17 Nisan da çok önemliydi. 17 Nisan'da Sayın Hakan Fidan, Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan Katar'da İsmail Heniye ile bir görüşme gerçekleştirdi. Tam da İsrail Gazze'ye saldırdığı o önemli saldırılarından sırasında. Şimdi burada tabii ki Türkiye geleceği ifade edildi ve Türkiye'de geldi. Onu da söyleyeyim, 20 Nisan'da Heniye Erdoğan İstanbul'da görüştüler. Bu görüşme çok çok önemliydi. Toplantıya Hakan Fidan, yani Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan ve MİT Müsteşarı, MİT Başkanı İbrahim Kalın da katılmıştı. Burada Hamas'la ilgili çok ciddi görüşmeler yapıldı ve Hamas'ın efendim işte bu İsrail olan anlaşma, ateşkes anlaşması masaya yatırıldı. Hamas'la ilgili tabii basına kapalı olduğu için çok da ne konuşulduğunu bilmiyoruz ama belli ki İsrail bundan çok rahatsız olmuştu ve açıklama yaptı. Dedi ki bu Hamas'ın üst düzey yöneticilerini gerek Katar'da gerek de Türkiye'de öldürebiliriz. Suikast düzenleyebiliriz. Bunu Türkiye gerekli cevabı verdi ama yani buradaki mesaj çok açık ve netti. Gelelim. Şimdi Lübnan'a çok önemli bir saldırı gerçekleştirdi dün gece İsrail. Orta Doğu adeta ayağa kalktı. Dünya bütün gözlerini buraya dikti. Ama dikkatinizi çektiğim bir şey vardı. Onun öncesinde Golan Tepelerine yapılan saldırı. Bunu işte Hizbullah yaptı dediler. Orada 12 çocuk hayatını kaybetti. Her zaman söyleriz, hiçbir çocuk ölmesin. Dini, dili, ırkı ne olursa olsun hiçbir sivil ölmesin. Dolayısıyla İsrail bunu gerekçe göstererek hem de Dürzi köyüne yapılan bu saldırıydı. Yani mezhepsel olarak Şii olan bir köye yapılan saldırı, 12 çocuk hayatını kaybetti. Bunun üzerine Lübnan'a saldırı yaptı İsrail, hava saldırısı yaptı. 70 kişi yaralandı, 2 kişi öldü ki bunlardan bir tanesi aynı zamanda Hizbullah'ın üst düzey yöneticisiydi. Bütün gözler Lübnan'a çevrilmişken, bütün dünya buraya odaklanmışken İsrail bambaşka bir suikaste hazırlanıyormuş. İşte o nedenle gece yarısı dedim ki her an her şey olabilir. İsrail artık hiçbir kuralı tanımıyor. O yüzden bundan sonra da çok dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle Türkiye'deki siyasiler çok iyi korunmalıdır. Türkiye'deki muhalefet, iktidar, bütün önemli kişiler çok iyi korunmalıdır. Korumalar üst düzeye çıkarılmalıdır. Olmaz asla demeyin. Çünkü Orta Doğu'da bir çete var. Bu çete hatta küresel bir çete. Bu çete Orta Doğu'da engel gördüğü, Orta Doğu'da gelecekte işlerine yaramayan ya da efendim rakip gördükleri, engel gördükleri kişileri tek tek ortadan kaldırıyor. Daha önce söyledim. Suikastlar dönemi başladı. Biliyorsunuz İran'ın Cumhurbaşkanı bir suikast sonucu gitti. Bunu da defalarca anlattık. Şimdi bu İsmail Heniye Tahran'da suikasta kurban gitmesi gerçekten önemli. Gerçekten bunun üzerinde çok çok durulmalıdır. Şimdi düşünsenize, yani İran gibi güçlü olduğu ifade edilen ve İsrail'le ciddi efendim takışma içerisinde olan, kavga içerisinde olan, hatta savaşın eşiğine gelen İran'da bir Hamas üst düzey yöneticisi öldürülüyor ve bunun şu anda halen nasıl öldürüldüğü dahi tam olarak bilinmiyor. Hava saldırısı deniliyor. Yani belli ki çok önemli bir istihbarat edinmişler. Çok önemli bir operasyona hazırlanmışlar. Bu operasyondan İran istihbaratının haberi olmaması gerçekten ama gerçekten çok önemli. Fakat öyle gelişmiş teknolojiler var ki, öyle içeride hainler var ki, acaba şu da düşünülüyor. Mesela çünkü İsmail Heniye İran Cumhurbaşkanı'nın yemin töreni için oraya gelmişti. Devrim muhafızları üst düzey yöneticilerle görüşmeler yapmıştı. Ve aynı zamanda da Hizbullah'ın İsrail'i tehdit ettiği, Golan Tepelerinde işte saldırı düzenlenmiş olduğu, 12 kişinin öldüğü, Lübnan'ın karıştırılması, bütün bu dönemde İsmail Heniye Tahran'a geliyor ve Tahran'da çok önemli bir başkentte her ne hikmetse korunamıyor ve kaldığı yere hava saldırısı düzenlenerek şehit ediliyor. Bu gerçekten gerçekten çok düşündürücü. İşte hep şunu söyledik. Olmaz demeyin. Bakın artık böyle bir dönemde değiliz. Her şeyin mümkün olduğu bir döneme giriyoruz. Orta Doğu'da özellikle gerçekten de küresel bir savaşın fitilini ateşleyecek gelişmeler olduğunu sizlere defalarca aktardım. Ama her ne hikmetse bazıları hala ya hocam çok karamsar haberler veriyorsunuz bilmem ne deyip duruyor. Ve aynı zamanda Türkiye'deki televizyonlarda konuşulanlar, tartışılanlar emin olun cevizin kabuğunu doldurmayacak şeyler. O yüzden hani biz müneccim değiliz. Efendim kimseden üstün zekalı falan değiliz. Efendim çok çok iyi gazeteci şöyle kendimizde övmüyoruz ama önemli olan bağımsız kaynakları takip etmek, önemli olan Olayları bir bütün olarak değerlendirerek masaya yatırmak. Yoksa efendim işte şu şuna bunu demiş, böyle olmuş falan deyip sayısal istatistikleri bir araya getirmek analiz falan değildir. Analiz öngörü yapabilmeniz için çok önemlidir. O yüzden bugün baktığımda Orta Doğu'da çok daha karanlık olayların yaşanabileceğini söyleyeyim. Yine bakın bu önemli. Çünkü siyasi kanadının lideri İsmail Heniye gerçekten Hamas için çok önemli. Zindanlarda yatmış, ailesini kaybetmiş, başbakanlık yapmış, Gazze'den sürülmüş, çok çile çekmiş ve gerçekten Filistin davasına kendini adamış birisiydi. Bütün bunları ortadan kaldırıyorlar tek tek. Emin olun diğerlerini de yavaş yavaş bu suikastlarla kaldıracaklar. Peki plan ne? Proje ne? Geçtiğimiz hafta anlattım. Maalesef izlenmedi o video. Dedim ki Muhammed Dahlan gibi karanlık bir yüzü, bir simayı İsrail istihbaratı ve bazı Arap ülkeleri, başta Birleşik Arap Emirlikleri olmak üzere yeni lider olarak hazırlıyor. Yani Gazze'ye, Filistin'e yeni lider olarak Muhammed Dahlan, daha önce efendim işte Hamas'la kavga etmiş, Hamas'la siyasi mücadeleye girmiş. Hatta işte adamlarıyla birlikte kavga vermiş, birbirlerini öldürmüş bir kişi Birleşik Arap Emirlikleri kontrolünde şu anda yaşıyor ve kontrol altına alınmış ve Gazze'nin başına getirilmek isteniyor. Geçtiğimiz hafta bununla ilgili video analizi yaptım. Lütfen onu tekrar izleyin ki projenin tamamını görebilirsiniz. O yüzden Türkiye çok dikkat etmesi lazım. Hele hele son dönemde işte Türkiye ile İsrail arasındaki o ağız tartışması, girilen tartışma ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın İsrail'e girebiliriz açıklaması olayları gerçekten de bir noktaya getirdi. Bundan sonra Türkiye'de kalabilen bir Hamas liderine ya da Allah korusun bir Türk yetkiliye bir suikast girişimi olabilir, bir suikast olabilir. Devletimiz elbette bunun farkındadır. Gerekli önlemleri mutlaka bugünden itibaren almıştır. Ama artık affedersiniz at izinin it izine karıştığı bir dönemde çok çok dikkatli olmak gerektiğini düşünüyorum. Orta Doğu'da tekrarlıyorum, bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Her an her şey olabilir ve daha büyük şeyler de yaşanabilir. Dün gece attığım video analizi de mutlaka izleyin. Çünkü bugünkü suikastin bütün ayrıntıları esasında orada gizli var. İsrail'i kim durduracak dediğinizde de maalesef çileden çıkmış, gözü dönmüş bir çete var ve bu tırnak içerisinde büyük İsrail'i kurabilmek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Bütün riskleri göze almış. Çok dikkatli olmak gerekir. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.